Zehra Hanım çok ilginç ifade etti. Bir kuyunun dibindeyim, oradan çıkmak için geldim buraya dedi. Kaç yıldır kendini bir kuyunun dibinde gibi hissediyorsun Zehra Hanım?
10 senedir.
10 senedir.
Evet.
Yani kızın Zehra, kızının bu adamla tanışıp boşanıp hala da süregelen bir süreç bu.
Evet.
Şimdi kızınız Emine, 5 çocuğunuz var. Bunlardan biri Emine değil mi?
Küçüğü. Küçüğü mü?
En küçüğü o mu?
Evet.
37 yaşında.
Evet.
Zehra bir evlilik yapıyor. Oradan bir torununuz var. Ondan boşanıyor.
Evet.
Tamam. Orada problem yok. Peki 2010 yılında da bu Osman dediğimiz seni kuyulara gittiğini farz ettiren damat giriyor hayatınıza.
Evet.
Nerede tanışıyor Emine bu Osman'la?
Şimdi Serap Hanımcığım, ben 4 tane kızım var. 4'üne bir kuaför dükkanı açtım.
Hı.
Beni öyle dedi bana kızım. Sonradan doğruyu öğrendim ama dedi ki malzeme alırken, bu da kuaförmüş. Malzeme alırken tanıştık dedi. Ama öyle değil, aslı öyle değilmiş.
Ha, neymiş aslı?
Aslı bu internetlerde gezer, sahte hesaplardan, oradan buradan nerede bir kadın düşürürse tuzağına orada yataklar.
Oo.
Aynen öyle.
Aslında kuaför falan da değil miymiş?
Kuafördür.
Ha.
Çok da güzel, yani işçiliği de çok güzel.
Tamam.
Ama gel gelelim çalışmıyor. Ben bunu tanıdığım zaman dedi ki anne dedim, biz dedi Emiral'la dedi aynı kaderi paylaşıyoruz dedi. Biz dedi birbirinden yani beğendik birbirini. Baktım çocuğum yani bir tarafımda çocuğum ama benim kızımın şimdi bir tane oğlu var ilk evliliğinden.
Hı.
Bu o kadar uyanık ki. Dedi bana ki ben dedi Muhammed gibiyken yetim kaldım dedi. Beni o çerçeveden baktırdı. Ağladı.
Duygu sömürüsü yap.
Tabii tabii. Ağladı, dedi ki ben Muhammed gibiyken yetim kaldım dedi. Kimse dedi benim kulağımı çekmedi ki şu suçu niye yaptın? Serap Hanım siz de annesiniz.
Evet.
Beni o kadar güzel ayarladı ki.
Bu arada Emine de istiyor tabii.
Dedim. Tabii canım, Emine de dedi ki anne dedi benim çocuğum gibi bu da yetim dedi. O da garibim benim gibi saf. Neyse olur gider dedim yani olacaksa olur dedim yani. Annesi geldi Rize'den. Annesine iki şey söyledim. Benim için para pul hiç önemli değil. Ben çalışırım. Sizin gibi çalışan hanımların evini temizlerim. Şükür Mevlam'a.
Çok şükür. Allah güç kuvvet versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kayışdağ'ında hasta yatan huzur evinin hastaları geliyor, var diye değişirim onlarla bile. Ben parada hiç sıkıntım yok.
Hı.
Dedim annesine ki, Emine abla dedim, ben sana çocuğunun iki şeyinden korkarım dedim. Benim çocuğum bir yıkım yedi. Bir de bu yıkım yerse benim için çok iyi olmaz dedim. Bir çalışma düzeninden, bir de dedim içkisinden.
Hı.
Dedi ki yok dedi, içkisi yok dedi. Çalışmak da dedi, aynen böyle dedi. Çalışmak da dedi, karı çalıştıracak onu. Ya biz ne kadar koca çalıştırabiliriz? Ben çıkar giderdi adam da ben hiç duymazdım onu.
Neyse dedim ya o düzelmeyecek bir şey değil herhalde dedim. Benim kızım bunu bir ikinci ayda fark etti. Dedi ki anne dedi bu dedi bize göre değil dedi. Bunu attı dışarı. Tabii evlendi, eve geldi.
Evlenmeden önce. Ha, evlendi, 2 ay sonra fark etti.
Ya 2 ay sonra değil. Dur yalan tövbe estağfurullah. Muamele olduktan sonra. Şimdi bu muamele olana kadar kim alırsa alsın. Muamele olana kadar çok güzel. O kadar güzel şey sergiliyor ki muamele olduktan sonra sen ne yaparsan yap, sen benim karımsın, sana kimse bir şey diyemez. Sen ne yaparsan yap. Ya ben de biz öyle bir şey yaşamadık. Sen ne yaparsan yap ben senin arkandayım. Ama sonradan çok şeyleri fark ettim ama o kuyunun dibine indikten sonra. İki tane de çocuk var. Elim kolum bağlı. Gece hastanede yatırım, hasta bakayım, gündüz ev işine gidiyorum. Tak evde kaldım. Düşünebiliyor musun? Maddi manevi çöktüm.
Peki bu Osman karısına çocukları ev tuttu mu, eve bakıyor mu? Ne yapıyor?
Hiçbir şey yok.
Kim bakıyor eve?
Bak şimdi. Şimdi bu ne yaptı biliyor musun? Bu ağladı, sızladı, yetimim şu bu. Ben de biraz sıkıntılarım vardı. Şimdi yalan konuşamam ben. Hiç sıkıntılarım var idi. Adam ver çocuğu yerine. O ilk çocuğu ver yerine deyince ben kırıldım, hepsinden kırıldım. Yanladım kızımın tarafına. Kızımı aldım bir eve oldum, oturttum. O zaten bizim yanımıza geldi.
İç güveysi oldu.
İş güvey gibi geldi ama ben şöyle hesap ettim. Dedim yatılı işlerden çok beni tanıyan benim çevrem çok. Dedim ki yatılı işleri kafam çok şey derse giderim yatılı işe. Ama bu çocuğu da bunun eline vermek istemiyorum. Biraz uzaktan bakacağım ona ne yapayım. Benim yanımda çocuğa çok güzel davranıyor mesela şey değil. Dedim ki oğlum üvey çocuğa dedim oğlum hiç ağlamak dedim.
Üvey çocuğuna.
Bak ben ağlama hiç gençlere yakışmaz. Taşı sıksan suyu çıkar dedim. Ha bu evimde ne var? Dolabıydı, makinesiydi, şuydu, buydu. Hepsini onlara verdim. Dedim bak çalışın, ben de sizlerim. Aldınız, benim yine gidin çöpün kıyına koyun, ihtiyacı olan alsın. Böyledir. Bir ev eşyasını verdim onlara. Ama gel gelelim ki ben kendi ellerimle öyle bir kuyu kazımışım ki tepelenip içine düştüm. Tepelenip içine düştüm.
Peki gelen giden misafirlerden para filan alıyordu izinsiz gibi bir şeyler söylüyor.
Evde her şey gitti.
Nasıl?
Misafir gelirsin ya.
Evet.
Bul parayı al, bul parayı al karayı var ya.
Yani çantamı şuraya koymuşum. Ben misafirim koydum.
Ha tamam.
Ne yapıyor?
Yok orada o yok. Bulamazsın.
El
Nasıl yani?
Yok.
çabukluğu. Hırsızlık yapıyor yani direkt.
Aynen öyle, aynen öyle. Benim adam geldi torunlarına. Adamın 100 eurosu kayboldu.
Aa,
Tabii ben anladım işi. Daha önceden de fark ettim. Benim Selma diye kızım var. Oraya gittiler çaya. Sabah oldu çocuğun cüzdanında 100 lira o da yok.
100 lira.
100 lira o da yok. Dedi, Emine dedi ki abla hadi etmeye gidelim. Kız para yok.
Neyse Emine gitti kendinden aldı. Yakışır mı da yakıştıramayırım ona. Erkeğe böyle şey yakışır mı?
Peki Emine'ye söylüyor musun bak, daha önce olmadı mı hiç böyle olaylar?
Hiç söylemedim.
Hani yanlış anlıyor olamaz mısın?
Hiçbir... Ben hep öyle örttüm üstüne. Hep bu işlerin üstüne öyle örttüm. Allah kimsenin başına vermesin. Bak
İnsan konduramaz da bir de yani.
beni kimi iyi yanar, kimi kötü anlar. Beni kötü anlayanlara da ben dua ediyorum. Allah böyle bela hiç kimsenin başına vermez. Benim adam geldi. Biraz da adamla aramız naneli. Niye çocuğu yerine vermedin? İşte niye duruyorsun kızınla? Benim de kendime göre söyleyemeyeceğim de bir şeyler var içimde. Adamın 100 lirası kayboldu. Adam bilmez mi cebini? Ben işten geldim hemen cebini boşalttım. Ama meğersem o araklamış onu çoktan. Kalktı sabahtan gidiyor dedi ya cebimi ver bana dedi. Verdim dedi yani bundan 100 lira yok. Dur dedim niye 100 lira yok? Dedi ki 100 lirayım yok dedi. Dedim tamam onu çocuklar düşürmüştü dedim. Sen git ben gelirim onu sana. Arkadan aldım o zaman 100 lira 300 liraydı. 300 lirayı aldım gittim ha dedim ki bak sakın kimseye bir şey deme benim daha değerli damatlarım var. Yaptı bir çaylık dedim. Ben şimdi o euroyu ararım ya. İnanamazsın. Bu da benimle arıyor. Benim de 100 liram yok. Benim de cebimden 100 lira yok.
Öyle diyor.
Böyle bir bela, bunu sökmek için bilim adamı olmak lazım. Allah bunu kimsenin başına bela etmesin. Rabbim buna kör şeytanından buldursun.
Eminsin değil mi? Eminsin.
62 yaşındayım ben. Yalı akşamdan, affedersin, çerezimizi merezimizi koyuyorum üzerimize. Yani bir aile sıcaklığı olsun diye. Benim başka bir meramım yok. Diye ki anne diyeyim, kahve yapayım mı diye. E yap oğlum diyorum. Benim evi damatlarım neyse, oğlum neyse o doğu. En az anası kadar ben onu ev ocak sahibi yapmaya çalıştım. İkisini de, kızımı da onu da. Ki diye kahve yapay geleyim. Serap Hanım inanmazsın. Ev dönüyor. Allah'ım şimdi akşam oluyor zannediyorum ki çok bir vakit geçti. Tabii kendimde bir gariplik olduğunu anladım. Dedim ki ya ben niye böyle oluyorum dedim. Çıktığım yerlerin anahtarları bende. Gidiyorum işe. Çıkar işimi bitiriyorum, ineceğim aşağı, tekrar çıkarım yukarı, ütüyü çektim mi? İniyorum aşağı, acak doğalgazı kapattım mı?
Yani kahvene ilaç mı koyuyor?
Tabii, tabii.
Ne ilacı koyuyor? Ama uyumuyorsun, kendinden geçmiyorsun.
Geçiyorum, geçmem mi? Ondan sonra bıraktım işi. Dedim ki kadınlara,
Peki niye koysun? Yani niye uyutmak istesin sizi?
beni niye uyutmak istesin?
Siz mesajlardan, ben önce sizin çok hoşuma giden tarafınız şu mesajları çıkartıyorsunuz ya.
Evet.
Şu ses kayıtlarımı çıkartıyorsunuz ya, sizin ellerinizden öpeyim. Ben kızımı o kadar darıldım, söylendim ama kendimde değilim.
Estağfurullah.
Bak 3 tane çocuklar evde kaldım.
Peki kendinden geçiyorum diyorsun da ne yapıyor? O zaman evimi soyuyor. Bir şey mi Niye ama böyle bir şey yapsın?
Hiçbir şey yapma. Bak, hiçbir bak. Bak şimdi ilaç veriyor ya bize.
Karısına da mı veriyor?
Ya ikimize de kız madde bağımlısı öldü. Ben ya bundan kurtulduk.
O anda siz uyuyor musunuz birkaç saat? Adam dışarı çıkmak için mi yapıyor bunu?
Zaten bu alı gidiyor kızımı, kapıyı kilitliyor üstüme. 3 tane çocukla ben evdeyim. İşten gelirim, yoruluyorum, yatıyorum. Kalkarım bakarım kapı kilitli. Geliyorlar içeri, kavga ede ede geliyorlar içeri. Allah'ım o günler gitsin daha geri gelmesin. Ya ne oldu ancak ki tuzabada, niye de bağıra bağıra geliyorsunuz? Bunun bin bir çeşit şey serisi. Hangisinden çıkacaksın, hangisini toparlayacaksın? Ben bunu o kadar toparlamak istedim ki, o kadar toparlamak istedim. Uzatmayalım, başını da ağrıttım, herkesten özür dilerim.
Estağfurullah.
Tabii kızım dedi bana ki anne dedi, biz bundan kurtulamayacağız dedi. Kızım arada toparlay, ben toparlayamayırım. Ben ruh ve sinir hastalıkları hastanesine gittim. Tabii hemen yatış verdi bana. Aradı beni saat 10 gibi. Dedi anne ne oldu dedi. Dedim bana doktor yatış verdi dedi. Ama o arada da bu tütün getiriyor eve. Bırakalım bırakalım. Babamız değil ya.
Ya sonunda 5 sene önce boşanmışlar.
Evet.
Peki 5 sene sonra sen Zehra Hanım neyin yüzleşmesini yaşamak istiyorsun? Adam hayatınızdan çıkıp gitmedi mi?
Çıktı ama iki tane çocuk var bende.
2 tane çocuk var. Çocuklarıyla ilgileniyor mu?
Hiç benden değildir dedi.
Peki senden 23 çeyrek, 30 gram bilezik, 2500 TL'de bunların hepsini aldı mı?
Evet. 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 Aldı. Ama şöyle aldı.
Ne için aldı bunları?
Dedi ki anne dedi, ben dedi bir dükkan açacağım dedi. Bir tarafını dedi bayan kuaförü yapacağım dedi. Bir tarafını da erkek kuaförü yapacağım dedi. Olsun dedim. Biraz da kafama yattı. Her zaman ben ömür boyu çalışacak değilim ya.